Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir güncelleme inceleme videosu çekiyoruz. Uzun zamandır güncelleme e, inceleme videosu gelmiyordu. Çünkü Toca Boca güncelleme getirmiyordu ama şu anda getirdi arkadaşlar. E, eğer hileli oynuyorsanız aynı benim gibi şu anda bu güncellemeye sahip olabilirsiniz. E, ve güncellemenin en iyi tarafı da şu arkadaşlar. Güncelleme tamamen ücretsiz. Yani kıyafetler falan da geldi. Onlar ücretsiz mi bilmiyorum ama bu mekan tamamen ücretsiz arkadaşlar. Şimdi e, bu mekanı inceleyeceğiz. Şöyle iki katlı bir mekanımız var. E, şimdi dış görünüşünden bakılınca ne olduğu anlaşılması birazcık zor oluyor. E, ben kısaca bir özet geçmek gerekirse arkadaşlar. E, mağaza yani bildiğiniz mağaza. Hatta şuraya bir tane göstermek istiyorum. Bir nerede? E, burada vardı zaten. Ha arkadaşlar bir Slow Mo Mart vardı hatırlarsınız. Bir bu. Bir de nerede o? Ha, bir de bu mağazanın birleşimi gibi bir yer yani. Bayağı içinde bir sürü mağaza var. Kısacası alışveriş merkezi diyebiliriz yani. Aynı şuradaki gibi. Buradaki gibi şöyle üç katlı bir A V M gibi. Aynı bu da böyle bir alışveriş merkezi. Şimdi hemen ilk katından başlayalım. Bu arada içini çok merak ediyorum yani. Hiç bakmadım, beraber bakacağız. Evet, bu arada yeni kıyafet ve yeni saçlar da gelmiş. Onlara da teker teker bakacağız. Ee, şu anda evet yükleniyor. Evet geldik. Şimdi arkadaşlar ilk kat böyle bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi burada küçük bir adet bir adet dükkanımız var. Şöyle bunlar normal kapı, bu da kepenk kapısı gerçekten ve üzerine grafiti yapılmış, aşırı tatlı durmuyor mu? Aşırı güzel. Her neyse devam ediyoruz. Burada böyle bir tane şey var, yürüyen merdiven var. Bu merdivenle ikinci kata çıkıyorsunuz. Ve bu dolapta da şöyle bir tane peruk var arkadaşlar. Bunu anlamış değilim, böyle bayağı garip bir peruk. Işıltılı bir manken falan var böyle. Kapatalım. Onun dışında aa burayı da kapatabiliyormuşuz. Ama bakın bir sürü kepenki var, böyle çiçekli bir kepenk bununki de. Bunun dışında böyle bir tane e, cam var. Vitrin deniyordu galiba, öyle bir şey. Bu mağazanın vitrini. Aa yok, vitrin değilmiş bunlar. Ha bir dakika, ha bunlar vitrin evet. Bunlar gördüğünüz gibi bunlar iki tane vitrin. Bunları da mağaza zannetmiştim ilk başta. Böyle gördüğünüz gibi açalım hepsini. Evet şimdi hemen ikinci kata çıkalım arkadaşlar. İkinci katı da aşırı fazla merak ediyorum. İkinci katın üstü sanırım şey gibiydi arkadaşlar. Slow Mo Mart'ın iki gibiydi. Bayağı bir dükkan vardı yani. Tabii siz eğer evin, eviniz çok fazla ev yoksa bence bu katı normal ev olarak da kullanabilirsiniz. Aşırı güzel. Evet şuradan başlayalım. Burası böyle gene e, bir dükkan arkadaşlar. Şöyle kepenki iniyor. Ama grafiti yok bunda. Böyle camlı kapılı bir şey. Burada da küçük bir tane dük- yok küçük <laughs> değilmiş lan, bayağı büyük bir dükkanımız var. Ve arkadaşlar benim en çok hoşuma giden şey böyle de bir tane kapısı var bu odanın. Keşke bütün odalarda böyle bir kapı olsa yani. Umarım Toca Boca zamanla bütün evlere böyle kapı getirir. Aşırı güzel. Bu arada gün batımı yap... Evet gün batımı da yapabiliyormuşuz. Her neyse. Güneş yapacağım bir dakika. Hı, tamam. Evet şimdi şu kenarda da böyle gene kocaman bir tane odamız var. Şimdi burada eşyaları incelemeye başlayacağız arkadaşlar. Çünkü burası bayağı geniş bir yer. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek e, başlayalım arkadaşlar. Siz de şu anda bu videoyu izliyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde kırk bin abone olacağız. Çok az kaldı. Abone de dilendiğime göre devam edebiliriz. Şimdi yatak kısmına hiçbir şey gelmemiş. Yani normal zaten. Ee, bu komodin kısmına da bir şey gelmemiş. Halı kısmına ise şöyle iki adet halımız gelmiş. Bir dakika ya, tabletimin üzerinde bir toz gibi bir şey var. Heh, tamam. Evet, iki tane halımız gelmiş. Ben şurada inceleyeceğim. Şöyle biri şöyle çiçekli arkadaşlar, aşırı güzel. Bir de şöyle siyah kalpli. Bunlar, bunlar halı denmez daha doğrusu. Bunlar paspas görevi gören şeyler yani. Kilim, paspas denilebilir bunlara. Bence aşırı güzeller. Özellikle şu siyah kalpli olana bayıldım. Onun dışında devam edelim. Perde olarak arkadaşlar şöyle e, taşlı böyle ışıltılı bir perde gelmiş. Gördüğünüz gibi çok garip bir perde ama güzel de gözüküyor açıkçası. Şöyle hatta. Bence güzel bir perde. De ben kullanmam yani. Nerede kullanacağım bunu? Raflara gelelim. Raflarda oha bayağı oha bir sürü şey gelmiş raflara. Böyle bir tane şey gelmiş arkadaşlar. Raf gelmiş. Hatta aynalı gördüğünüz gibi. Bayağı güzel yani. Gene bir tane daha böyle bir şey vardı. Bunun siyah rengi gelmiş. Bence bu aşırı güzel olmuş. Bunu belki kullanırım evimde. Şöyle bayağı uzun bu da. Onun dışında böyle bir şey gelmiş ve şurada Yumi yazıyor. Aa kurde, oha kurdele. Bir dakika, bunları karakterlere takabiliyor muyuz? Oha çok güzel. Kurdele. Bir dakika. Aşırı güzel. Burada bir şeyler asmak gibi bir şey gelmiş yani. Bu niye raf kısmında anlamadım ama. Onun dışında böyle bir şey gelmiş ve buraya oturabiliyor muyuz? Oha aşırı güzel. Bence mükemmel bir şey arkadaşlar. Gene böyle askılık gelmiş. Bunu da çok sevdim. Şöyle raflar var. Bu raflara da bittim bu arada. Bu raflar da aşırı güzel değil mi? Beyaz böyle. Aşırı cool ve güzel duruyor. Onun dışında şöyle, bu ne lan, salıncak gibi. He tamam. Şunun gene beyaz hali gelmiş arkadaşlar. Bir de başka, ha bir de şunun pembe hali gelmiş şöyle gördüğünüz gibi. Çok net göstermiyorum çünkü sadece farklı renk yani. Gördüğünüz gibi hemen çöpe atalım, başkalarına bir bakalım. Evet. Bayağı güzel bir güncelleme yani. Allah razı olsun senden Toca Boca. Evet, halılara baktık, resimlere bakalım. Resimlerde bir şey gelmemiş. Dolap kısmında, evet dolap kısmında da bayağı fazla bir şey var. Şöyle iki adet askılığımız var arkadaşlar. Biri pembe, biri normal siyah renginde. Şöyle bir tane oha panolu böyle bir tane asma şeyi var. Bence aşırı güzel. Bir de şöyle bir asma şeyi var. Bu bayağı güzelmiş bu arada. Keşke bunun siyah rengi olsaydı ya. Bunun siyah rengi yok mu? Aşırı güzel duruyor. Bir de şöyle bir tane asma şeyi gelmiş. Bu da aşırı güzel bu arada. Bu da güzel. Evet. Gördüğünüz gibi burada bayağı kıyafet asılacak yer gelmiş. Evet, ilk kısmımızı bitirdik arkadaşlar. Bu kısımda zaten çok fazla bir şey yoktu. Şimdi geldik tuvalet kısmına. Banyo kısmında herhangi bir şey yok. Tuvalet kısmında herhangi bir şey yok. Ha şu kirli şeylere şöyle çiçek grafitisi ve kalpli grafiti gelmiş. Aşırı güzel değil mi? Bir dakika abi, aşırı güzel. Abi aşırı güzel. Niye sürekli aynı şeyi tekrarlıyorum ama aşırı güzel. Ben çok beğendim. Evet, tuvalet kısmında bir şey gelmemişti. Lavabo kısmında bir şey yok. Oha makyaj malzemesi, bunların hepsi ücretsiz mi? Vallahi ücretsiz oynayanlar yaşadı arkadaşlar. Ben de yakında ücretsize geçeceğim. Satın alıp oynayacağım yani. Bayağı güzel şeyler gelmiş Allah'tan. Evet. Şimdi bir bütün hepsini çıkartıp deneyeceğiz arkadaşlar. Aşırı güzel. Ya abi bir sürü şey var. Bu ne? Ya Toca Boca sen delirdin iyice. Vallahi.
Abi ya. Hepsi de paketli bu arada. Hemen Vanessa ablamızı çağırıyoruz. Bir dakika. Bir dakika, hemen Vanessa ablamızı çağırdık. Evet. Ya, uf, arkadaşlar şu anda sweatshirt giydiğim için kapşonum sürekli kafama düşüyor. Heh, tamam. Şimdi Vanessa ablamız deneyecek değil mi Vanessa? Evet evet her şeyi deneyeceğim. Şimdi bu şöyle puf puf yapılan şey. Buna fondöten sürüp şöyle yapıyordunuz herhalde, öyle bir şey yani. Siz anladınız arkadaşlar, benim cahilliğime bakmayın. Böyle bir tane taç gelmiş, aşırı tatlı duruyor. Onun dışında böyle bir tane ataç gibi bir şey gelmiş ama böyle aksesuar olarak kullanılıyor. Şöyle bir tane kalpli şey var, bunu aşırı sevdim, bu da çok güzel. Onun dışında şöyle maskeler gelmiş iki tane. Biri böyle kalpli. Oha çok tatlı. Abi aşırı tatlı. Bir tane böyle yıldızı gelmiş. Aşırı tatlı maskeler. Sonra gene böyle taç gelmiş. Şunun böyle uzun hali. Bu da aşırı güzel. Vanessa'ya vallahi her şey yakışıyor arkadaşlar. Sonra böyle bir tane kurdele gelmiş. Bu da aşırı tatlı. Keşke bunun pembe hali gelseydi. Onun dışında iki tane far paletimiz var arkadaşlar. Biri böyle rengarenk yani. Diğeri de böyle bir, bir tık küçük yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, evet. Şimdi burada bir tane daha maske mi var lan? Aa evet, bir tane daha maske var. Bu da gri kalp. Şöyle arkadaşlar, bunlar fırçalar gördüğünüz gibi. Şöyle sürüyorsunuz. Aşırı güzel. Her türden fırça. Yağmur mu yağıyor dışarıda ya? Yağmur yağıyor. Her neyse tamam. Böyle bir sürü fırça var. Böyle saç, Allah kahretmesin. Niye bu kadar tepki verdim bilmiyorum ama saçını boyadım yanlışlıkla Vanessa'nın. Ya saçım ne oldu benim? Merak etme Vanessa, düzelteceğim. Şöyle ojeler var gördüğünüz gibi. Hepsine tek tek bakmak istemiyorum. Hepsi farklı renkte zaten gördüğünüz gibi. Bayağı bir sürü oje gelmiş. Yalnız ben Vanessa'nın saçına ettim de neyse. Şunu da yıkayalım. Gel Vanessa'cığım. Bu niye olmuyor? Aha vallahi kızın saçı böyle kalacak. Allah kahretmesin. Bir dakika Vanessa. Saçı niye, bu niye böyle buraya kadar geliyor? Aa. Vallahi kızın saçı böyle kaldı. Neyse ya, zaten karakter kısmından kıyafetlere falan bakacağımız için o zaman düzeltiriz. Şu kısma geçelim. Diğer kısmı bayağı batırdık. Evet, en son şu makyaj malzemesi kısmına bakmıştım. Burada kaçırdığımız başka bir şey yok. Temizlik aletlerine bir şey gelmemiş. Ayna olarak şöyle bir ayna gelmiş. Ben bu aynayı bittim arkadaşlar. Aşırı güzel bir ayna. Birazcık kalın duruyor ama bence mükemmel bir ayna yani. Ben çok sevdim. Evet. Banyo kısmını da bitirdik. Şimdi mutfak kısmına geldik. Mutfak kısmında şöyle mini bir buzdolabımız var. Vallahi arkadaşlar ücretsiz oynayanlar yaşadı yani. Gerçekten aşırı güzel eşyalar gelmiş. Şöyle mini bir tane buzdolabı. İçinde yeni olarak şöyle bir tane içecek gelmiş. Bu yeni bir içecek. Bu da galiba yeni bir e, yiyecekti galiba.
Created with free version for non-commercial use.
Pembe çikolata. Bunu vardı. Bir de şöyle muz aromalı bir şey gelmiş. Evet, şöyle tatlış bir buzdolabı. Ben bunu kullanırım kesinlikle. Makyaj şeyi için yani. E, masalara bakalım. Masalarda şöyle küçük bir adet masamız var. Bir de şöyle pembiş bir masamız var. Masaları pek fazla beğenemedim. Yani şu pembeyi belki çocuk odasına falan kullanabiliriz ama şunu çok beğenemedim. Sandalyeye geçelim. Sandalye kısmında şöyle mavi bir sandalyemiz var. Ee, yemek kısmında şöyle arkadaşlar iki tane bir şey gelmiş. Şöyle lollipop şeyi gelmiş. <laughs> O Blackpink şeyine benziyor. Bu arada rengi aşırı güzel değil mi? Aşırı güzel renkleri. Burada da arkadaşlar şöyle e, cupcake'ler var ve cupcake'ler niye bu kadar tatlı?
Aşırı güzel. Çok fazla beğendim arkadaşlar cupcake, cupcake'leri, konuşamıyorum yani heyecandan. Bence aşırı güzel olmuş cupcake'ler. İçecek kısmına bakalım. İçecek kısmında da şöyle e, milkshake'ler var arkadaşlar. Kahve de olabilir, bilmiyorum. Bunlar zaten metro istasyonunda da vardı. Gene aşırı güzeller. Gördüğünüz gibi rengarenk. Onun dışında şöyle iki tane suluk var sanırım. Bunlar suluk şöyle. Aa bir dakika, bunlar ne? Boşaltabiliyorsunuz. Bardak alalım şöyle. Ha, su bunlar dediğim gibi. Termos gibi bir şey yani. Suluk. Onun dışında şöyle bir tane kahve yapma makinesi var. Böyle kalp şeklinde yapıyor. Aa yok lan. <laughs> Ha, kalp şeklinde yapıyor zannettim. Kalp şeklinde basınca şöyle düz kahve geliyor. Buna basınca böyle garip bir şey geliyor. Bu da kremalı falan yani, anladınız siz. Her neyse, buraya da gene dağıttık maşallah. Bir de böyle mikrodalga gelmiş. Baya güzel bence, sade duruyor. Bunu da kullanırım. Evet, boğazım kurudu artık, yemin ediyorum. Buzdolabına bak, buzdolabına bakmıştık. Şöyle mutfak tezgahları gelmiş iki tane. Tabii bunlar masa olarak da kullanılabilir. Şöyle kasiyer masası olarak. Bence güzel yani, ben sevdim. Evet, başka ne gelmiş? Şu oturma odasına geçelim. Oturma odasında şöyle koltuk kısmında şöyle bir tane puf gibi bir şey gelmiş arkadaşlar. Küçük koltuk. Bir de şöyle puf gelmiş. Bunlar aşırı güzel duruyor. Özellikle şu pufa bayıldım. Ee, çiçek olarak çiçekleri aşırı merak ediyorum. Umarım güzel çiçekler gelmiştir. Umarım. Ee, hiç gelmemiş galiba, evet. Bu var mıydı bilmiyorum. Yoktu sanırsam ya da var mıydı bilmiyorum ama geldiyse böyle bir çiçek var arkadaşlar. Başka bir şey gelmemiş. Üzüldüm. Işık kısmına vay bayağı bir şey gelmiş. Şöyle led lambaları bir koyayım arkadaşlar. Muzlu bir led lamba. Ee, fiyonk kurdeleli bir led lamba ve benim en sevdiğim emojinin lambasını getirmişler. Aşırı güzel. Çok güzel duruyor. Böyle led lambalar gelmiş ve şöyle bir tane siyah şey. Bunu ücretsiz olarak mı getirdi gerçekten Toca Boca? Abi aşırı güzel. Şöyle siyah kalpli şeyler gelmiş. Onun dışında şöyle bir şey var. Bu da böyle aşırı güzel. Buna bir şeyler koyabiliyor muyuz? Sonra deneyeceğim. Böyle spot ışıkları gelmiş. Böyle yine yıldızlı ışıklar gelmiş. Gene böyle spot ışıkları var. Aşırı güzel. Yemin ediyorum aşırı güzel. Burada arkadaşlar eşya kısmında e, koyamıyormuşuz bunları. Her neyse, eşya kısmında iki tane yastık gelmiş. Biri siyah, biri pembe. Bir de böyle kıyafet şey gelmiş. Böyle sanki dağınık göstermek gibi böyle bir şey gelmiş. E, hayvan kısmında bir şey gelmemiş. Kutu kısmında şöyle e, poşetler gelmiş. Alışveriş poşetleri aşırı güzel. Özellikle şu yıldızlı olana bayıldım yani tek kelimeyle. Bir de şöyle mağaza sepeti gelmiş. Ee, onun dışında bitkilere baktık. Parti şeyi olarak bakın. Şöyle bir tane balon gelmiş, aşırı büyük. Ve şöyle bir tane kalpli bir şey gelmiş. Ben bu emojiyi de bayağı seviyorum. Gene aşırı güzel duruyor. Bunu kesinlikle kullanacağım yani. Şöyle gördüğünüz gibi aşırı güzel. Bunu çok sevdim. Onun dışında başka şu kısma bir bakalım. Bu kısma da şöyle şeyler var. Ya ben bunları anlamadım. Bunlar ne? Kuzu falan mı bunlar? Siyah böyle bir şey var. Bir de böyle pembe var. Onun dışında şöyle top havuzu gibi bir şey var ama varilin içinde havuz. Buna da girebiliyorsunuz gene. Onun dışında şöyle gözlük takmak için böyle bir şey gelmiş. Ee, bir de şöyle şeyler gelmiş. Vitrin tarzı şeyler. Bunlar ışıklı mı? Aa evet, ışıkları yanıyor. Rengarenk. Güzel. Evet. Bu kısmı da böyle bitirdik arkadaşlar. Birazcık dağıldı yalnız burası ya.
Ee, burada incelemediğimiz başka bir şey kalmadı sanırsam. Aynen. Televizyon aletleri kısmına gelelim. Ben bu kısmı da aşırı merak ediyorum. Ee, şimdi şöyle ekranlar gelmiş sanırım. Bunlar reklam ekran. <laughs> Konuşamadım. Reklam ekranları. Şöyle bir tane bilgisayar gelmiş. Siyah. Aşırı güzel. Kullanalım, şöyle bir açalım.
Free version for non-commercial use.
Oha! Abi şaka mı yapıyorsunuz? Mükemmel. Ya Blackpink tarzı olmuş biraz. Aşırı sevdim. Oha, değişiyor böyle. Abi şaka yapıyorsunuz değil mi? Aşırı güzel. Ya tamam, bu kıyafetleri sonra inceleyeceğiz zaten. Onun dışında şöyle bir şey gelmiş kocaman. Bunu anlamadım. Bu ne? Bir dakika. Karakterimi bir getirem. Neredesin? Ay, Vanessa da pembiş pembiş kalmış. Her neyse, tamam, karakteri oraya atıyoruz. Kalp. Arka planı değiştiriyoruz. Böyle. Bu ne? Ha, afiş. Reklam afişi, buradan çekiyoruz fotoğrafı, anladım. Oha, aşırı güzel. Abi. Aşırı güzel. Ya anladınız mı bilmiyorum ama reklam fotoğraflarını burada çekiyorsunuz mesela böyle bir fotoğrafı. Sonra reklam afişini asıyorsunuz. Böyle duruyor, böyle aşırı güzel olmuş. Bayıldım. Burada da işte fotoğraflar var. Markanın adı Yumi sanırım. Yumi. Şöyle gene bir tane afiş. Kıyafetler aşırı tatlı. Gene böyle bir tane afiş. Böyle bir tabelamız var. Şöyle bir tane de hem yerden hem de böyle duvara asılacak panomuz var. Şöyle pembe bir kuzu, bir de gri bir kuzu var. Bir de satılık tabelası var. Ee, onun dışında şöyle gene beyaz renginde olanlar var. Satış tabelaları. Satış tabelaları değil, reklam panoları. Bir de şöyle kahve şeysi var. Tabelası gelmiş. Oo, daha bir sürü var arkadaşlar tabela, durun. Bayağı gelmiş bir sürü. Bunlar ne? Oha, böyle vitrin şeklinde gelmiş arkadaşlar. Bayağı büyük yani. Bunları böyle asabiliyorsunuz. Aşırı güzel bence. Onun dışında şöyle iki üç tane şey gelmiş. Böyle yeni şey falan. Ee, şöyle gene şeyler gelmiş. Kahve şey gelmiş. Panoları. Evet. Böyle gördüğünüz gibi. Ay, yemin ediyorum kolum uyuştu ya. Yatarken video çekmek ne kadar zor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Kağıt kısmına herhangi bir şey gelmemiş. Oyuncak kısmında herhangi bir şey gelmemiş. Zaten şu, bütün her şey bu resim şeyine gelmiş neredeyse. Radyo kısmında bir şey vardı sanki. Aynen, şöyle bir tane radyo gelmiş arkadaşlar galiba. Müziklerini dinleyelim beraber. Bir dakika, açayım sesi tabletimin. Güzel. Aşırı güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Bence on numara beş yıldız. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama zaten önceden oyunda olan müzikleri böyle remixleyip tekrardan koymuşlar. Ben aşırı fazla beğendim. Evet, şimdi devam edelim. Şu dikiş nakış kısmında bir şey var mı diyecektim. Tabii ki de var. Şöyle mankenlerimiz var iki tane. Biri böyle boydan bir manken. Bir de şöyle sadece aksesuar sergilemek için kullanılan mankenden. Şöyle bir tane yazıcı gibi bir şey var. Bu nedir? He tamam, buraya alışveriş şeylerinizi koyuyorsunuz. Burada fiş çıkartıyor size, aşırı büyük bir fiş. Bir de direkt alışveriş poşeti veriyor. Bence on numara beş yıldız arkadaşlar. Ben aşırı beğendim yani. Çok güzel bir akıl etmişler bunu.
Devam edelim. Şimdi şöyle bir şey gelmiş. Bir de şöyle bir tane şey var arkadaşlar. Kabin, deneme kabini. Bu da güzel. Siyah bir kameramız var ve artık ücretsiz oynayanlar da kamera kullanabilecek. Gördüğünüz gibi bayağı havalı ve cool duruyor. Onun dışında banka gelmiş. Oha. Bakalım bir. Bir dakika. Gene şunlara bir bakayım da. Gene böyle kabin gelmiş arkadaşlar. Değişik bir renkte. Şöyle post yazı gelmiş siyah bir adet. Böyle bir kasa gelmiş. Üzerine böyle şimşek emojili bir sticker var. Şöyle gene iki tane manken gelmiş. Birisi gene boydan, birisi de küçük çocuklar için manken. Onun dışında başka bir şey gelmemiş. Şunları deneyeceğim. Şöyle bundan para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsi aynı para mı?
Created with free version for non-commercial use.
Aha, bozdum bankayı. Pembe para geliyor bu sefer de. Oha, ne oldu? Siyah para falan geliyor. Allah, vallahi bozduk bankayı arkadaşlar. Her neyse, buna bakacağım. Ha, bu şey, çantalara böyle charm takabiliyorsunuz. Evet, oha. Abi. Aşırı güzel. Çantaların hiç açılmıyor ama niye? Oha. Çantalara bakar mısınız arkadaşlar? Bir sürü bedava çanta. Ben bayıldım arkadaşlar. Tek kelimeyle bayıldım. Aşırı güzeller. Yani bunu iki saat uğraşıp bir sürü çanta elde edebilirsiniz. Ben bayıldım tek kelimeyle. Evet, maşallah her yerin içine ettik arkadaşlar. Neyse, zaten çok fazla da bir eşya kalmadı diye hatırlıyorum. Şunları bir atalım da bir şey açılsın yani. Evet, bu kısımda şöyle iki adet çöp kutusu gelmiş. Biri böyle geri dönüşümlü bir çöp kutusu. İşte kağıtları şuna, tenekeleri şuna falan diye. Bir de normal bir çöp kutusu gelmiş. Aşırı modern ve güzel duruyor bence. Şu yaprak kısmında bir şey gelmemiş. Şu bahçıvan kısmında bir şey gelmemiş. Ağaç kısmında bir şey gelmemiş. Şu karavan kısmında şöyle bir şey gelmiş sanırsam. Böyle bir gece lambası. Ee, şu fener kısmında bir şey, birkaç şey geldi mi? Yok, burada kısmında bir şey gelmemiş. Evet arkadaşlar, şimdi sadece şu şeyleri inceleyeceğiz. Duvar kağıtlarını. Fakat ben şunları bir temizleyeyim arkadaşlar. Her yer her yere girdi maşallah. Evet, ben genellikle duvar kağıtlarını hep en sona bırakıyorum. Bazıları böyle direkt ilk onları inceliyor. Yani nedense ben hep en sona bırakıyorum. Her neyse. Şunları şöyle bir atalım. Neyse, tamam. At artık şunları, bitmiyorlar ya. Evet, bitti. Şimdi parkelere bakalım. Şöyle bir parkemiz gelmiş arkadaşlar. Güzel. Böyle bir fayansımız var. Böyle pembe bir fayansımız var. Böyle bir yerimiz var. Bunu, bu, bunları zaten evde kullanamazsınız büyük ihtimalle. Böyle bir şey gelmiş fayans. Bir de böyle pembe halılı bir şey gelmiş. Parke gelmiş. Duvar kağıdı olarak yine böyle pembe çizgili bir duvar kağıdımız. Siyah yıldızlı bir duvar kağıdımız. Bunu aşırı fazla sevdim. Bunu ev, evinizde de kullanabilirsiniz zaten. Böyle gri bir duvar kağıdımız gelmiş. Bu depo duvar kağıdı gibi bir şey. Onun dışında böyle, <laughs> bu ne lan, rende şeyine benziyor. Böyle delikli bir duvar kağıdımız var. Onun dışında böyle koyu mavi, işte mavi denmez daha doğrusu, böyle gri tarzında bir duvar kağıdımız gelmiş.
Version for non-commercial use.
Bir de böyle bir duvar kağıdımız gelmiş arkadaşlar. Oyun bug'a girdi en sonunda. Gördüğünüz gibi, evet. Her neyse arkadaşlar, şimdi oyun zaten bug'a girdi ya, of. Şimdi arkadaşlar bütün eşyaları inceledik. Şimdi karakter kısmına gidip yeni gelen kıyafet ve saçları inceleyeceğiz. Ben bunun için çok heyecanlıyım. Şimdi ilk olarak bir Vanessa'nın bir saçını bir düzeltelim ya. Bir Vanessa'nın bir saçını düzeltelim arkadaşlar. Saç rengini, heh tamam. Kendine geldi kız. Evet, şimdi burada erkek saçları var. Erkek saçı olarak şöyle bir saç gelmiş.
Böyle bir saç gelmiş, bunları kızlar. Ya büyük ihtimalle bunlar kız saçı arkadaşlar. Sadece e, şey diye bunlar, yani kısa diye kız saçına, erkek saçına giriyor. Normalde kızların kullandığı saç stilleri genellikle. Özellikle şunlar yani. Şöyle iki tane saç gelmiş. Bu kızlar kısmında da şöyle bir saç gelmiş. Bu saça ben arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bittim yani. Kesinlikle mükemmel bir saç yani. Ben bunu Vanessa'nın saçı bile yapabilirim yani. Vanessa'nın saçı biliyorsunuz ki şöyle birazcık şey böyle e, nasıl desem bayağı uzun. Bence bu saç da Vanessa'ya yakışabilir. Böyle sanki tokayla açmışız gibi gözükebilir. Aşırı güzel duruyor. Onun dışında böyle örgülü bir saç var. Bu da aşırı tatlı duruyor. Böyle hem topuz yapmış hem de böyle örgülü. Bence çok tatlı. Onun dışında böyle bir saç stili gelmiş. Bu da güzel. E, bu var zaten. Bir de böyle gelmiş. Bu da aşırı cool duruyor yani. Bunu da çok sevdim. Hemen e, diğer saçımızı yapalım. Vanessa'nın kendi saçını. Heh, şöyle gördüğünüz gibi. Onun dışında şöyle küpe kısmında arkadaşlar şöyle yıldızlı küpeler gelmiş. Aşırı güzel duruyor. Gene şöyle gene yıldızlı küpe. Küpe ne ya, küpe. Gene böyle yıldızlı küpeler. Aşırı güzel. Zaten şuradan görüyorsunuz. Ee, bun, bunlara bir şey gelmemiş. Kulaklıklara da bir şey gelmemiş. Göz olarak arkadaşlar şöyle bir gözümüz gelmiş. Yani ben pek beğenemedim ama yani güzel bence, kullanılır bir göz. Burun olarak şöyle piercingli bir burun gelmiş. Kullanmak istemiyorum şimdi. Kaş olarak e, bir şey gelmemiş sanırsam yani. Ağız olarak da bir şey gelmemiş. Çil olarak şöyle çiller gelmiş. Yanak olarak da şöyle bir şey gelmiş. Bunu aşırı güldüm. Böyle blush ne diyordu artık. Şöyle çok tatlı şeyler gelmiş. Her neyse tamam. Ben kendi şeyini yapalım da. Ee, onun dışında kıyafet kısmına gelelim. Ha, en sevdiğim kısım. Böyle bir kıyafetimiz gelmiş. Aşırı güzel duruyor ama kullanmam yani ben genellikle. Ama bu kıyafet aşırı tatlı duruyor. Bunu kesinlikle kullanırım Vanessa'da. Onun dışında bu kıyafet de aşırı tatlı. Onun dışında böyle bir elbiseli kıyafet gelmiş. Bunu çok fazla beğenemedim. Ama bu kıyafete bittim arkadaşlar. Bu kıyafet nedir? Nedir bu kıyafet? Onun dışında böyle erkek kıyafeti gelmiş. Yani sonunda Allah'ın e, rızası için yani Toca Boca lütfen erkek kıyafeti getir getir dedim. Birkaç tane de olsa getirmiş arkadaşlar. Örnek olarak bu mesela. Şu siyah gömleği çok sevdim. Bu da güzel. Şu kıyafeti de bayağı sevdim. Gene aşırı güzel bir erkek kıyafeti. Bu da galiba bir erkek kıyafeti. Onun dışında böyle pembeli bir şey gelmiş. Buna bittim arkadaşlar. Bu tam böyle Vanessa'nın tarzını yansıtan bir kıyafet. Gene onun aynı şeklinde siyah hali gelmiş. Sweatshirt olarak böyle bir etekli kıyafet gelmiş arkadaşlar. Kıyafetleri Vanessa üzerine deniyorum çünkü erkek kıyafetlerini Vanessa üzerine deneyebiliyorum yani. O yüzden böyle bir tane kıyafet var. Bu kıyafeti çok fazla beğenemedim. Biraz karman çorman duruyor. Şöyle bir kıyafetimiz var. Yani güzel bir kıyafet. Yine böyle eşofman takımı var. Yani güzel duruyor. Böyle çok tatlı pembiş bir eşofman takımı var. Böyle bir kıyafet var. Bu da aşırı cool ve güzel duruyor bence. Evet, sweatshirt kısmında her şey bitti. Bir de şurada bir şey vardı galiba. Evet. Bu spor kısmında da şöyle şu tarz şeyler gelmiş. Bunlar da aşırı güzel duruyor bence. Ben çok sevdim bunları. Evet, e, şapka falan var mı? Evet, böyle şapkalar gelmiş arkadaşlar. Bence bunlar da çok tatlı. Bu arada kıyafetler ücretsiz olarak mı geldi bilmiyorum ama belki ücretsiz olarak gelmiştir. Böyle çok tatlı şapkalar da var. Gene.
Buralarda bir şey. Aa, kurt şapkası gelmiş bir de. Burada şöyle takılar var. Bunlar aşırı tatlı, yıldızı böyle. Çocuk şey yok. Şöyle gözlük gelmiş arkadaşlar. Aşırı komik ve tatlı duruyor. Gene böyle yıldızlı bir şey var. Gözlük var. Böyle gözlükler de var. Bence aşırı havalı duruyor yani. Bu tarz gözlükler. Başka da bir şey yok galiba. Bir de şöyle bir şey gelmiş. Kulaklık. Kulaklığı da bayağı sevdim bu arada. Aşırı güzel duruyor. Bunlara bir şey gelmemiş. Evet, ben şu çok sevdiğim kıyafeti Vanessa'nın üzerine tekrardan koymak istiyorum. Nerede o? Şurada mıydı? Bulam, heh, bu kıyafet. Bu kıyafete bittim yani tek kelimeyle. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Aa, çocuk kıyafetlerine bakmadık. Unuttum onu, neyse. Şimdi şu kıyafet tasarlama kısmına gireceğim. Oraya yeni şeyler gelmiş mi? Or- oraya bir bakalım yani biz. Bakmadan olmaz yani, biliyorsunuz. Ben her şeye bakıyorum yani. Evet, açılırsa bir gün. Evet, açıldı. Şimdi şuraya bir girelim bakalım. Neler var neler yok. Evet, burada yeni bir şey gelmemiş sanırsam. Aa, gelmiş arkadaşlar. Bu kıyafetlerin hepsi tamamen buraya gelmiş. Aşırı güzel duruyor. Yani bunları incelemeye gerek yok bence. Çünkü zaten orada hepsini gördük yani bayağı bir. Burada incelemeye gerek yok. Ben direkt şeye bakmak istiyorum ya. Çocuklara geldi mi kıyafet diye. Ben direkt ona bakmak istiyorum. Onu bayağı merak ettim. Çünkü çocuklara kıyafet gelir bence. Çünkü çocuk mankeni vardı yani. Hatta şu çocukların üzerine bir bakalım. Burada aa, kıyafet gelmemiş ya. Ne demek çocuklara kıyafet gelmemiş? Ay, çocuk mankeni niye vardı o zaman? Aa, sinirlendim şu anda. Ben çocuk kıyafeti var zannetmiştim. Her neyse arkadaşlar, sanırım videonun sonuna geleceğiz. Çünkü bayağı bir saattir güncelleme inceliyorum neredeyse. Ben saçma kısımları kestiğim için birazcık video kısa gibi gözüküyor. Evet, Vanessa ile kapanışı yapalım. Şu tokaları aşırı sevdim. Her neyse. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.